Arkadaşlar yine sizle beraberiz.
Bugün ise beraber nedir?
Nether'a gitmeyi planlıyoruz.
Aynen. Şimdi önce doğduğumuz yer harika öncelikle.
Evet, lava piti var.
Falan. Çok iyi yerde doğduk şansa bala.
Falan filan işte. <laughs>
Neyse. Mete o ağacı kazıyor, ben bu ağacı. Şimdi birazdan
Zıpla zıpla.
gideceğiz. Ama Nether'da Ghast öldürmeliyiz. Görevlerden biri bu. Nether'a gidip Ghast öldüremezsek ceza... Kanka bu ne? İskelet Mete.
Nerede?
Bir yerden iskelet geldi. Bilmiyorum ama bir yerden attı iskelet. Gördüm. Şurası da. Yardıma gel. İşte bu. Yan abi. Hayır öldüm Mete. Öldüm Mete. Öldüm Mete. Hayır öldüm Mete. Yardıma gelmiyorsun sen o sırada ha?
Bir dakika geldim geldim.
Adama bak ya.
Nerede? Onun işi bitti. Nerede?
Ok lazım. Ok buldum. Bilmiyorum ama bir yerlerdeydi işte. Ha eşyalarım. İşte burada. Burada burada burada.
Hey George. Hey.
Bravo. İşte bu su be.
Hadi.
Arkadaşlar End'e gitmemiz çok zor olacak. Arkadaşlar Mete ev yapıyor. Ben bir tabletop yapayım önce.
Arkadaşlar hep küçük bir ev yapmayı düşünüyorum.
Çünkü zaten bu evde çok kalmayabiliriz. Ben böyle biraz çubuk. Sonrasında da table'dan
Tabletop.
kazma falan yapacağım. Bir tane şöyle böyle. Güzel Mete, ben biraz taş kazıyorum.
Önde bayağı kazıyor. Biraz değil, bayağı.
Demir mi diyecektim, değilmiş. Neyse bence.
Bu arada adımız değişecek.
Evet, evet.
Yani eğer bizi merak ediyorsanız.
Yükselen yapacağız büyük ihtimal.
Evet.
Ama yükselen olsun bence.
Yükseliş, pardon yükseliş.
Yükselen daha iyi.
Tamam.
Neyse ben biraz konuşmayacağım, odaklanacağım.
Ben de.
Güzel, ben tekte taş yaptım. Mete. Bir dakika. Hayır, dur, yanlış mı? Yanlışa mı bastım? Taşa basmamış ya. Çubuk yapmalıyım. Olsun, çubuk yapılır. Çubuklar neredeydi?
Ağaçta.
Hayır yani. Ha. Ah, güzel çubuk. Şimdi kılıç olarak.
Bu arada kapı yok. Ben birazcık daha kazıyım.
Abi kafayı yiyeceğim. Şu taştan alacağım. Heh. Oh be.
Uh-oh, yandık, yağmur başladı. Değil mi?
Aynen. Öf, yağmuru hiç sevmiyorum niyeyse. Neyse, ben eşyalarım ile
Yağmurda çünkü
kömür her şeyi kazmayı düşünüyorum burada.
yaratıkların gelme ihtimali şu an çok yüksek arkadaşlar.
O kömür.
Arkadaşlar yalan yok.
Ama aşağı doğru kazalım.
Ben şuraya bir tane koyuyorum.
Ay, kömür.
İçinden
Çok fazla kömür çıkıyor.
kapı alıyorum.
Bayağı kömür çıkıyor.
Ve şurayı kazıyorum.
Neyse, ben biraz sessiz duracağım.
Arkadaşlar bu arada lütfen abone olun.
Evet, ihtiyacımız var. Abi aşağıda mı kömür var bir de? Kömür, çok kömür çıkıyor ya. Kömür kazacağım diye kazmanın gücü bitti. Bu bütün kömürleri de ziyan etmek istemiyorum. Ama bitti. Şimdi nasıl çıkacağım?
Bir şuraya.
Çok yüksek değilmiş. Mete iyi gidiyor. Ben demir toplayacağım.
Ay.
Kaç demir çıkar sence? Demir neredeydi bu ara Mete?
Bilmem.
Şöyle şu kömür de alayım. Aşağı doğru gitmeyi hiç düşünmüyorum.
Bana meşale alabilir misin?
Tabii yaparım birazdan da. Şu demirleri... Demir vardı bir yerde. Buradan mağaraya gidiyor galiba. Gitmiyormuş.
Şuraya bir yere koyayım.
Abi.
Arkadaşlar öbür challenge'da ne yapalım yorumlara yazın bu arada.
Aynen. Ki bize... Ama büyük ihtimalle öbür challenge'da 1v1 atacağız Minecraft'ta.
Evet.
Demirler neredeydi ya?
Lav piti burada.
Farkındayım o kadarından da demir unuttum. Demir neredeydi? Demir. Heh, hatırladım. Şurayı gördüm. Çünkü ben önceden biraz gezdim burayı. Ondan biliyorum. Şuralarda falandı.
6 tane kazdım ben.
Ne dedim? Demir. İlk demirimiz. 2 tane çıktı. İkimize de kalkan yaparım ben. Aa, dur, şurada da mı demir var? Yanlış görmüş. Hayır. Aynen.
Hı.
Neyse, bence bayağı iyi. Ben o zaman biraz da şunları toplayayım. Belki şey yaparız, dürbün. Mete, bir sandık yapabilir misin yeterince şeyin varsa?
Yaparım.
Sandıkla eşyalarımızı koyarız. Çünkü benim envanter kömürle dolabilir.
Çok kömür var değil mi?
Hem de ne?
Ne istedin?
Sandık.
Yaparım da. İlk şunu. Şunu.
Sen de mi taş kazdın?
Ha, yerdeki taşları kaz.
Ha.
Sandık yapayım.
Ben biraz geziyorum yalnız.
Bir tane yapayım. Bir taneyi de şu kapının yerine koyayım.
Aa, şurada yeşillik.
Koydum.
Ben cam yapacağım. Hayır. Hayır ya. Ben buraya çıkarsam gelemem. Aa, gelirim. Mağara mı var? İnşallah mağaradır. Yani böyle tekli tekli kömürler alırım ben. Neden olmaz? Doğduğumuz yer harika. Ben biraz kum toplayacağım. Kumu şununla toplamayı düşünüyorum. Çünkü küreğim yok. Böyle birkaç tane yapayım ki cam kazanalım bari. Allah, yanlışlıkla kırdık.
Tamam.
Şöyle biraz daha orta.
Yok ya.
Mete birazdan gece olacak gibi. Ben geliyorum, kumda kazdım.
Tamam, ben yarın kalanları yaparım.
Hayır. İşte bu. İşte bu.
Bu arada hayvan öldürmemiz lazım.
Aynen, açlıktan ölürüz yoksa. Ben şimdiden ne kadar... Yok. Boşver. Gerek yok. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ah. Ama orada da fena demir olabilir. Mete ben biraz tavuk öldüreyim ki yemek.
Yemek. Ve elitra.
Aynen.
Büyük ihtimalle.
Üzgünüm küçük tavuk.
Üzgünüm, büyük tavuk.
Küçük tavuk.
8 tane oldu. Şu an 8 tane bizim için yeter.
Sen ne?
Nerede o? Hı.
Güzel. Gece olduğunu Mete hava kararıyor. Ev bitti mi bari? Kum. Gel. Güzel. Hava kararıyor Mete. Evin kapısı nerede? Bu. O ev eskisinden büyük olmuş. Geçen videoda.
Yok. Hı, evet.
Abi şu kadar kömürüm var. Şu kadar 2 tane demirim var. Ay ya, keşke taş. Kaç tane taşım var?
Benim.
Oh, tam yetiyor taşlar.
4 tane. Vereyim mi?
Versene. Şey yapacağım, ocak.
Al.
Tamam alıyorum. Teşekkürler.
Bir şey değil. Bu arada şu kapıyı kıracağım, çok iyi değil.
Tamam, ocak.
Onun yerine bunu koyacağım.
Ocak almadım ya. Heh, bu da boş. Mete üstü bitirmedin mi?
Hı.
Hızlı olmalısın. Sana bir tane yardım edeyim.
Ne, bir dakika, bende 26 tane var.
Örümcekler tırmanabiliyor yani, saldırmasın.
O seni örümcek sandım.
Kapattım. Şurası var. Meşalen var mı?
Ha, meşale yapacağım birazdan, dur.
Meşale.
Demiri alalım. Kömürü de alalım. Koyalım.
Şuraya. Ben de
Tavukları da pişiririz. Uf, bayağı iyi.
bunu koyayım.
Ama Mete, senin kaç tane daha şeyin kaldı?
Neyim?
Odunun. Tamam, böyle güzel.
Oldu mu? Annem bir sandığa girsene.
Bir dakika. Lütfen. Şu kömürü de. Kömür kalabilir. Kömürle meşale yapacağım. 8 tane. Çünkü daha çubuğum yok. Efendim?
Bir sandığa girer misin?
Bir dakika. Meşale vereyim sana. Önce. Ya meşale koyayım buralara. Şuraya bir tane yeterli, burayı aydınlatacak. Ne oldu?
Gir.
Neye?
Sandığa. İçine değil.
Sandalye. Neye?
Bas.
Ha. Açık ya zaten.
Yine bas.
Basıyorum.
Ay. Allah.
Ağlama. Ha, çünkü eğiliyormuş. Ne oldu?
Bak şunu tam şuraya koyarım, tamam mı?
Tamam.
Yani alacaksak tam buradan alabiliriz.
Okey, ben bir ocak koyayım şuraya. Yanlışlıkla meşale koymuş.
Ha, ocağı neden oraya koydun?
Ne yapayım ben? Niye kırıyorsun?
Sen şuraya koyalım. Buraya.
Tamam. Koyuyorum. Ocakla şey yapacağım. Neydi ismi ya? Ha, demirleri ısıtayım. Odun koyar mısın?
Nereye?
Ocağı içine ki ısınsın demirler.
Koyarım.
O sırada ben de
Dur. Sonra da tavukları yiyelim.
Tam tavukları da ısıtalım. Çünkü ben açlıktan ölüyorum Mete. 3 canım var. Acilen pişmesi lazım. Bir demir hazır.
3 aç.
Atıyorum demiri Mete, al. Orada heh.
Nerede? Burası artık korumalı alan.
Demir 2 de hazır. Tamam. Tavuk koyuyorum.
Tamam, tavuğu koydum. Açlıktan ölebilirim her an. Her an. Aa, benim odunum yok. Sıkıntı. Sen bütün odunu buraya mı koydun?
Hı hı.
Sağ olasın. Odun için. Ben Mete tavuğu yemek zorundayım, üzgünüm.
Hepsini.
Tek bir tane. Açlıktan öleceğim. 3 tane bulabildim zaten. Acı. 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 Yes. Oh. Biraz karnım. Tamam neyse, dur bir dakika.
Çıkmıyor lan.
Nereden? Bir dakika dur. Kendime şey yapacağım. Kalkan. Kaç tane kalıyor? 4 tane yeterli değil ya. Mete sana sonra söz kalkan. Hatta şimdi bile gidebilirim senin için ama ölebilirim. Ondan yok.
Yok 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 yok. Hı.
Bu kapı ne için?
Baskın olursa saklanacağız içeri.
Ha, tuvalet. <laughs>
<laughs>
Neden şuraları böyle bununla kapattım? Onu başka... Ben orayı taşla kapatayım.
Orayı kırma.
Taşla. Çünkü sana bakalım bir tane yetmiyor mu? Mete, acilen demirini bana vermen lazım.
Efendim. Neden?
Sana yapabilirim demirini verirsen.
Kalkan.
Hı hı. Attın.
Ocağın koydum.
Tamam, güzel.
Neden herkes demirini ocağın önüne atıyor?
Niye olmuyor? Hayır Mete, bir de onu at. Onu bana vermelisin.
Ama
Çok önemli. Atabilir misin?
Tek umut kaynağında gidiyor.
At.
Kemiği pişiriyorsan benim adım Mete değil.
Ha?
Kemiği pişirebiliyorsan benim adım Mete değil.
Dur Mete. Senin için ne yapıyorum biliyor musun? Hadi sen yiyeceksin.
Yemek, yemek.
Sana da çok güzel bir kalkan zamanı. İster misin?
Olur.
Kalkan atıyorum o zaman.
Dur bekle.
Attım.
Teşekkürler.
Giysene kalkanını.
Giydim. He.
Öyle solda giymiş.
Doğru.
Oh yeah. Abi bir gece bitmedi yemin ederim ya.
Aslında envanteri korulu yapsak kolay olur bayağı.
Yapmayacağız çünkü hile oluyor.
Geldim.
Hayır dur, uzak dur. Creeper görürse yanımız dibimize kadar gelir.
Aman
Aa, neyse güzel.
Şurayı sonra kırarım.
Tavuğu yedin mi? 2 tanesi pişmiş.
Ne? Nerede?
Burada.
Ne?
Burada atıyorum bir tane. Attım.
Havada yakalayacağım. Attın mı? Bak havada yakaladım. Sen nasıl bir tane atıyorsun?
Şunu. Evet arkadaşlar, bugün yapabilir miyiz sence? Biz biraz acemiyiz.
He.
Ya biz 100 abone olmaya çalışıyoruz aslında.
Aynen, çok az abone olduğumuz için. Şu an 14 aboneyiz.
Evet.
Merhaba. Ay yanlışlıkla açtım. Ne bakayım?
Oo. Mete gidemeyebiliriz yalnız. Hiç ölmememiz gerekiyor. Mete ölürsek biter.
Video.
Evet. Zaten uzun zamandır video devam ediyor. Arkadaşlar ölürsek bir dahaki videoda da gitmeye çalışacağız. Abi ya.
Sana bir vur. Aren bir kalkanını tutsana.
Keşke. Aa, gündüz oluyor. Neden? Tuttum.
Deneyeceğim bir.
Vur.
Heh, heh, heh.
Tamam. Kalkanı ben deneyeyim. Sen niye kılıç yaptın?
Hayır, savaşmak için.
Mete eğileceksin mi?
Hı?
Eğileceksin mi?
Hı. Vur. Vur vur.
Uy, çok havalı gözüküyorsun. Ne oldu?
Hiçbir şey.
Bir daha yap bir. Aa, arkaya uçuyorsun.
Yine vur be.
Kalkanın gücü bitiyor.
Benim.
Hı hı. Biter. Bakayım ben kalkanımın gücüne. Neredeyse hiç gitmemiş. Sen bak.
Benimki de.
Güzel. Hadi gidelim. Gündüz oluyor ama ben çok korkuyorum. Mete koş koş koş. Artık biraz daha ilerlememiz gerekiyor.
Hop.
Örümcekler.
Hey Creeper. Geldi çattım be. Patla patla patla.
Ay, yardıma geliyorum Mete. Ağaçların orada çok durma. Ağaçların orada. Kim vuruyor sana?
Herkes. Oh.
Gel abi gel gel. Sen dinlen Mete orada. Ben senin için onu çok iyi öldürürüm.
Aynen, kılıç daha çok can götürüyor, farkındasın değil mi?
Güzel. Olsun, ben kılıcı hiç yapmakla uğraşamam abi. Hayır ya, sen de mi? İşte böyle.
Gel abi. Mete. İp çıktı, yes. Ben bütün gördüğüm bütün örümcekleri öldüreceğim ki ip toplayayım.
Oo, burada iki tane var.
Tamam, bir tanesi sende, bir tanesi bende.
Hoppa, ne haber bayanlar ve beyler.
Gel abi.
Oo, oo, oo.
Vurma Mete. Kalkanını kullan.
O ip geldi.
Yes, bana da gel. Ya benim şansım ne ya? İp çıkmadı bana.
Bana çıktı. Burada bayağı kömür var, ben kazayım.
Tamam sen kaz. Ben biraz gezintiye çıkayım bakayım.
Çok uzaklara gitme.
Tamam. Uf.
Oo.
İnşallah insanlar abone olurlar. Arkadaşlar biraz hastayım da.
Birkaç videodur.
Bu arada Volleç'e abone olun.
İki videodur.
Oo, balık.
Hayatımda ilk defa mı?
Ben balık öldüreceğim. Aa, bende ok varmış. Yay varmış bende.
Ben de.
Sen yay yapabilirsin kendine. Hayır ya. 3 okum kaldı. Aynen. Neden vuramıyorum? Neyse. Son okumu da bunu hiç harcamam. Ben biraz daha iskelet öldürüp ok alacağım.
Ben ok yapacağım. Dur.
Ya keşke ben... Ya yay yap ama oka da ihtiyacım var yay yap aldığında. Hayır, bütün oklarım bitmiş. Bakayım ben ok yapabilir miyim? Açlıktan öleceğim neredeyse bu arada.
Bol bol tavuk öldürürsek yaparız.
Benim biraz... Bir dakika. Ok yapabiliyor muyum ya?
Şu ağaç yarım kalmış.
Oklar nerede bulunur genelde? O kemik.
Siyah tarafında.
Yok, burada yok. Ha, buradaymış. Bakayım ne gerekiyor. Bende o çok şey gerekiyor.
Çubuk bayağı.
Kömür değil. Yapamam ben.
Neyse.
Şimdi
Ben de iskelet öldürürüm ya da başka yerden bulurum. Derken çok güzel bir şey çıktı karşıma. İşte bu.
çubuk lazım.
Tamam, ben sana çubuk veririm.
Ben bulamıyorum çubuk.
Yes. Yes.
Çubuk.
Ağaç kır.
Kemik tozu. Kemik tozu sarı boya.
Yes.
İşime yarar. Ya şey arıyorum ben, bekle.
Koyun ama gri. Ama benim zaten bir tane gri var.
Yok hayır, boya
Gitme dostum.
Heh, çubuk buldum. Bu kadar yapacağım.
Ah, çok iyi oldu evimiz. Abi düşmek istemeyiz.
Nerede? Hı. Tamam. Aç.
Aa, yemek.
Dur.
Mete açlığım 2. Ondan yiyeceğim. Çiğ çiğ yiyemem. Üzgünüm. Koyayım ben. Ben bu ara galiba yatak yapabiliyorum. Çok ses. Yo, yapamıyorum. Aslında yapabilirim ya. Hayır ya.
Hı.
Mete bir tane gri koyun lazım. Bakayım biri pişti mi?
Hı.
O iki tane pişmiş be.
Hı.
Hayır. Bir tane yemiştim değil mi?
Ay.
Çok güzel doydum. 3 verdi. Ne oldu?
Yukarı yapıyor.
Tamam. Yukarıya ne yapacağım?
Çatı. Hı.
Ben ağaç mı diksem?
Hı.
Ya da burada çok ağaç var zaten. Yes, koyun.
Hı. Hı.
Mete gri koyun görürsen hemen öldür.
Niye?
Gri koyuna ihtiyacımız var.
Niye işte?
İşte yün lazım. Bende 2 tane gri yün var da ondan.
3 tane de şey var.
Evet. Yani ben bir tane yapabilirim de senin de uyuman lazım ya ondan. End'e gitmek biraz zor. Nether'a gitmek. End ne alaka?
Ay.
Nether'a gitmek biraz uzun sürecek ama.
Bakalım. Hı.
Ha, olmaz dur.
Oo, burada mağara mı var? Mete mağara buldum. Ben bir mağaraya insem mi? Ölürsem video biter. Bir dahaki videoda deneriz. Ama zaten iniyorum artık. Ama burada inmek biraz sakıncalı gibi sence. İndim artık.
Benim artık yemek alma zamanım geldi. İnek.
Hayır.
Burayı kim patlattı biliyor musun?
Kim?
Creeper. İnek.
Hayır. Oo, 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 oha, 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 oha.
Gerçek bir mesela Mete biraz inemiyor.
Mete kaynıyor burası. Yardım et Mete. Mete. Video bitti. Mete video bitti.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet. Videoyu beğendiyseniz like atın ve abone olun.
Ve bence Aren bunu kaydedelim.
Efendim.
Öbür şey
Tamam.
yapmaya çalışalım.
Öbür videoda devamını getireceğiz bu oyunumuzun. Ve görüşürüz.
Bay bay.